Tatlı olmak için acıdan geçtin mi? Bir meyve bile sabretmeden bal olamaz ya insan? Bu sabah incirin sırrına iniyoruz. İnciri hiç dikkatle izledin mi? Dıştan sıradan görünür. Sessizdir, parlak değildir. Ama içinde binlerce tohum saklar. O tohumlar sadece zamanla, sadece sabırla, sadece olgunlukla tatlanır. Çünkü incir kendiliğinden tat vermez. Onu tatlı yapan olgunlaşma sürecidir. Bir meyvenin bal gibi olması için özü tamamen uyandırması gerekir. Peki ya insan? İnsan da böyledir. Dıştan gösterişli olmak değil mesele. İçinde ne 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 taşıyorsun? Ve o taşıdığını ne zaman sunmaya hazır oluyorsun? Herkes seni dıştan yargılayabilir. Ama asıl sır içindedir. Ve o sır, sadece sabırla, sessizlikle, içe dönerek olgunlaşır. Gerçek tat, içteki nur açıldığında gelir. Gerçek tat, benlik ateşini geçip ruha dokunulduğunda başlar. İşte o zaman, ne kalıyor geriye? Sadece bir hakikat fısıltısı. La mevcude illallah. Var olan sadece O'dur. Ve sen, O'nun tadını taşıyan bir meyvesin. Sadece zamanını bekliyorsun. Yeşim Öğüt ile Özden Öze Yolculuk devam ediyor.